İyi, bir şeye ihtiyacınız var mı? İyi tamam, yardım falan lazım olursa ara sen beni, tamam mı? Tamam, hadi. Hadi görüşürüz. Hüseyin annesine ikinci el cep telefonu almış, o da çalıntı çıkmış.
Tamam.
Hmm. E ama yani kontrol etmeden alırsan olacağı bu.
Nasıl kontrol edecek? Gitmiş ikinci el telefoncudan almış. Ne yapacaktı?
Haluk'cum I M E I numarası diye bir şey var. I M E I numarasını kontrol etmezsen böyle olur. Tabii çıkar çalıntı.
Yani bunu da mı biliyorsun Meltem? İ M E I numarası.
Bu benim vatandaşlık görevim Haluk. Tabii ki bileceğim. Senin de bilmen lazım. Ha yani hukukta ay pardon ben bilmiyordum diye mazeret yok ki.
Ay teşekkür ederim bayan hukuk müdürü. Bir de başımıza avukat kesildi.
Rica ederim Haluk'cum. Ay teşekkür edilmek ne kadar güzel bir duygu değil mi? Yani sen çok bilmezsin gerçi ama.
Pardon, ne demek bu?
Hiç kimse sana teşekkür ediyor mu Haluk?
Ediyor. Dur. Tabii ki.
Ha, sen teşekkür ediyorsundur. Da acaba teşekkür edilecek bir şey yapıyor musun insanlara?
<laughs>
Ya.
Hadi çıkalım.
Geldim geldim. Baba biz çıkıyoruz. Bak emin misin? Takipçileri eve mi çağırayım?
Çağır kızım buraya. Çağır gelsinler, bir kek yaparız, bir çay veririz, olur biter.
Aynen.
İyi tamam tamam hadi siz bilirsiniz. Hadi çıktık biz.
Öyle mi?
Ama ne olacak canım bunların takipçilerinden? İki üç kişi falan gelirler zaten.
Aynen öyle, bilemedim dört beş kişi gelsin. Bir kek yaparsın, bir çay yaparız.
Hı.
Hallederiz yani.
Tabii tabii.
<laughs> Bu takipçilerim diyor. <laughs>
Yani o kadar saçma bir şey söylüyorsun ki yani gün içinde bana o kadar çok kişi böyle teşekkür ediyor ki anlatamam yani.
Hmm.
<laughs>
Kimse sana teşekkür etmez Haluk. Çünkü sen teşekkür edilecek bir şey yapmazsın. Hatta sen bir şey değil demeyi bile bilmezsin. Anca teşekkür edersin.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Sen hakikaten saçmalıyorsun abi. Yani ben hayatım boyunca o kadar çok teşekkür aldım ki yani böyle sayısını hatırlamıyorum yani.
Hayatın boyunca alırsın tabii. Ben bir gün içinde alacağın teşekkürden bahsediyorum Haluk. İnsanlara teşekkür edilecek bir şey yapmadığın için teşekkür de almıyorsundur. Tamam. Gel iddiaya girelim. Bir günde üç tane teşekkür alabilecek misin, alamayacak mısın?
Ya git Allah aşkına, ben bir gün içinde kaç tane teşekkür alıyorum da böyle yani saymıyorum bile yani o kadar çok alıyorum dur ki yani.
Hı.
<laughs> Yani dikkat bile etmiyorum.
Uzatma Haluk. İddiaya var mısın, yok musun?
Ya ben çok teşekkür alıyorum.
Alamazsın.
Alıyorum.
Alamazsın.
<laughs> Alıyorum yani.
Tam kaybeden yemeğe götürecek. Var mısın?
<laughs> Allah Allah ya.
Yalnız bak uyarmadı deme. Teşekkür almak zor bir şeydir.
Kızım sen benim ne kadar çok teşekkür aldığımı biliyor musun? Ha. Ha. Ha.
Bilmiyorum. Göreceğiz.
Ha. <laughs> Göreceğiz.
Nerede yemeğe gitsek acaba?
Günaydın.
Günaydın Haluk Bey, hoş geldiniz.
Kimse sana teşekkür etmez Haluk. Çünkü sen teşekkür edilecek bir şey yapmazsın. Hatta sen bir şey değil demeyi bile bilmezsin. Anca teşekkür edersin.
İrem, ah, bu dosyayı benim masamda unutmuşsun.
Ay çok özür dilerim Haluk Bey. Kusura bakmayın ne olur. Benim almam lazımdı, unuttum.
Kızım niye özür diliyorsun?
Ama unuttum, siz buraya kadar geldiniz, zahmet ettiniz. Sizin işiniz değil ki bu. Çok özür dilerim gerçekten.
Niye alt ettin?
Selam İrem.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasıl geçti?
Vallahi iyi, bayağı ilerlettik.
İyi, süper.
Haluk abi, ha, orada. Geliyor, Haluk abi geliyor.
Vay fütürist. Gel bakalım. Tolga sen de gel.
Geldim Haluk abi.
Sen de mi fütüristsin?
Evet Haluk Bey.
Ha, kızlar nerede?
Ee, proje yetiştiriyorlar Haluk Bey.
Ha. Şimdi hepiniz beni iyi dinleyin. Kırmızı başlıklı kız sen de. Şimdi hepiniz elinize birer böyle kağıt kalem alacaksınız ve telefonunuzdaki telefon numaralarını oraya yazacaksınız. Şundan dolayı eğer telefonlarınıza bir şey olursa yandınız demektir. Vallahi bizim Tuna'nın hard diski bozuldu, herif perişan oldu. Eskiden bizim böyle fihristlerimiz vardı. Bütün telefon numaralarını oraya yazardık. İhtiyacımız olduğu zaman da böyle bakardık, öyle çevirirdik. Hiçbir şey olmazdı. Taş gibi dururdu. Siz de aynı şeyi yapın yani. Yarın öbür gün bunlara bir şey olursa hani sıkıntı olmasın diye. Niye öyle bön bön bakıyorsunuz? Size çok önemli bir bilgi verdim. Benim fihristimde hala lise arkadaşlarımın numaraları bile duruyor. Yani ne kadar pratik bir şey bu biliyor musunuz? Size çok önemli bir bilgi verdim.
Buna gerek yok Haluk Bey.
Ne demek gerek yok? Ya sildirse?
Silinsin. Bulut teknolojileri var. Orada da tutuyoruz verilerimizi.
Ayrıca dijital veri bankaları da var. Ben rehberimi düzenli aralıklarla oraya kopyalıyorum.
Dilerseniz rehberinizi bilgisayarınıza C S V dosyası olarak da yedekleyebiliyorsunuz.
Ayrıca şu anda bütün G S M operatörleri de rehberleri kopyalıyor. İsterseniz iki farklı seçenekte de flash diske aktarabilirsiniz.
Bence gerek yok. Bulutta sorun olmaz. Ama yine de yapabilirsiniz. Yani içiniz rahat etsin diye.
Teknolojide çözümler tükenmez Haluk Bey. Sadece biraz bilmek yeterli.
Kolay yani abi.
Yani bir teşekkür edeceğinize bin tane laf söylediniz. İnsan bir teşekkür ederdi. Önemli bir bilgi verdim size aslında.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.